Sayın milletvekillerim, çok değerli belediye başkan vekillerim, bölgesel derneklerimizin çok değerli başkan ve yöneticileri, siyasi partilerin çok değerli temsilcileri, sevgili hemşehrilerim ve rahmetli Mümin Turgut Adalı'nın ailesi. Bugün bizler için, Bulgaristan Türkleri için önemli bir şahsiyetin ölümünün 21. yılında bir araya gelmekten mutluluk duyduğumuzu ve hepinize hoş geldiniz diyor. Saygılar selamlıyorum sizlere. Öncelikle rahmetli Nuri Turgut Adalı'yı bir kez daha rahmet ve minnetle anarken, beraberinde bu davada koşan tüm şehitlerimizi rahmetle anarken Belene gazilerine de şükranlarımı sunuyorum. Bugün için özel bir mazeretimiz oldu. Maalesef ses düzeniyle ilgili Nilüfer Belediyesi'nin ses düzeni şarj bitmiş. Şarj edecekler getirebilirlerse beraber gene sesimizi yükselterek konuşacağız. Ben öncelikle Balgöç adına sizlerden özür dilemek istiyorum. Şimdi bizler için önemli bir şahsiyet dedim. Biraz evvel özgeçmişini arkadaşlarımız da okudu, söyledi. Bizler Balgöç'ün misyonunda 1985 yılında kurulduğunda Bulgaristan Türklerinin yanındaydık. Onların kimlikleriyle ilgili o dönemin baskıcı yönetimine karşı Balgöç yönetimi rahmetli Mümin Gençoğlu'nun liderliğinde 8 büyüğümüz, bunlardan 6'sı rahmetli oldu. Bir kez daha rahmetle anıyorum onları. Bulgaristan Türklerin yanındaydı. Bulgaristan'da Türk yoktur dediklerinde hayır, Türkler var orada ve öz kimliklerini korumak için de beraber koştu. Yalnız Balgöç koşmadı, Türk milleti koştu. İslam ülkeleri ve Avrupa'da bütün dünya ülkelerine bu davayı dile getirdi. Rahmetli Turgut Adalı abimiz genç yaştan itibaren bu davanın içindeydi. Kendisi bir öğretmendi, bir şairdi. Ama bunun yanında mahkum olan, sürünen bir kişiydi. Ama en önemlisi de bizler için Bulgaristan o günlerdeki yönetimine karşı kalemiyle onların Bulgaristan Türklerine uyguladığı kelepçeyi kıran bir yiğitti. Ben huzurlarınızda bir kez daha kendisini şükranlar, rahmetle anıyorum. Nuri Turgut Adalı bu davada Bulgaristan Türklerinin kimliklerini korumak, onların insanca yaşaması için bir dava başlatmıştı ve bu davayı, mücadelesini son ölümüne kadar sürdürdü. Bunu yaparken de Kendi ve arkadaşlarıyla beraber Bulgaristan'da Türk yoktur dediklerinde kendi kimliğini ortaya koydu ve herhangi bir sıkıntı olmaksızın her türlü sıkıntı ailece bile yaşadılar. Uzun süre gençlik yıllarının en güzel yıllarında zindanlarda olmayı kabul etti. Niçin? Bulgaristan Türkleri için. Ve öyle bir mücadele yaptı ki sonunda bu mücadelenin örnek davasına inandığında hele yurtta güneş doğacak, sabah gelecek, ben de gönlümde inecek bu ah diyerek bu mücadeleye devam etti. Bulgaristan Türklerinin insanca yaşayabilmek, kimliklerini koruyabilmek için yaptığı mücadelede hiçbir zaman taviz vermedi. Koşarken yanındaki arkadaşlarıyla beraber Bulgaristan Türklerinin yüzyıllardır Balkanlarda, Bulgaristan'da yaşadığını dile getirdi. O günün yönetimi Bulgaristan Türklerine bu çıkan Mümin Turgut Adalı'nın insanca yaşamak için çıktığı, aydınlattığı yolda yönetimin ışığı söndürmesi için bile fırsat vermeden mücadelesine devam etti. Ben o günlerde 89 göçü yaşadı. Kendisi de zindanlardan, sürgünden kurtuldu ve Türkiye'ye geldi. Burada Balgöç'te de kısa bir dönem yönetim kurulunda beraber olduk. Türkiye Cumhuriyeti kendisine gazi unvanı verdi. Hiçbir zaman alçak gönülden hiç istifade etmedi. Beraber koştuk Bulgaristan Türkleri için, elinden geleni yaptı. Sonrasında da vatandaşlığını yeniden, Bulgaristan vatandaşlığını teyit ettikten sonra Adaköy'üne, kendi evinde bir orada kalıyor. Yazın özellikle orada kalıp kışın da burada çocukların yanındaydı. İşte Ağustos ayının son günlerinde, ilk günlerinde, Temmuz'un sonlarında Nuri Turgut Adalı Adaköy'ünde birkaç gün görünmemiş. Arıyorlar, bu Türkiye'yi arıyorlar. Nuri abimiz geldi mi? Yok burada. Bulgaristan'da arıyorlar. Yok. 5 Ağustos sabahı evine gidiliyor komşuları. Bakıyorlar ki evde ölü hal. Yani birkaç gün o sessizlikte kendi kendine rahmetli olmuş. Ben de Bulgaristan'daydım o tarihte. Rahmetlinin cenazesine katılma fırsatım oldu. Gani gani rahmet olsun, mekanı cennet olsun. Şimdi buraya geldiği zaman şiirlerinde bir özetini var kendi yaptığı davasıyla ilgili. Söylediği bir şiirde sizlerle paylaşmak istiyorum. Zalimlere uyamadım, hırsız olup soyamadım.
Hileyle bir kenara 3-5 leva koyamadım. Naçar dahi sayılmam pek. Entarim olmasın ipek. Kurt olarak az gezmişim, aç gezmişim, olamamışım asla köpek diye bir ifade kullanıyor. Ve bu duygularla yola çıkıyor. Şimdi Nuri Turgut Adalı'nın bu mesajını bizim çok iyi algılamamız lazım. Bulgaristan Türkleri. 90'lı yıllardan itibaren Bulgaristan'da sözde demokrasi geldi. Ama son günlerde, son yıllarda yaşadığımız bir süreç var. Maalesef 89 öncesi yaşadığımız baskı ve tehdit aynen devam ediyor. Ve saadet zinciri tehdit ve baskılarla yanına almış Bulgar devrim devletinin adamının yanında olan Türk belediye başkanlarıyla Türk Partisi oldum sananlara bir mesaj vermek istiyorum. Hiçbir zaman Türk Partisi olamazsınız. Bize gönderdikleri mesaj Bulgaristan'da Türk yoktur, Bulgaristan Müslümanları vardır diyorlar. Şimdi de 89 öncesi Jivko da aynısını söylüyordu. Maalesef bizim kardeşlerimiz birbirine vurduruldu şu anda. Birbirine acı ve tehditlerle çok acı bir gerçeği yaşıyoruz. Geçenlerde ben Bulgaristan'da bazı yerel yönetimler ve kamu kurumlarında Türkçe konuşmayı engel yaratılıyor dediğim zaman Bulgarlardan bir savunma gelmedi. Maalesef benim Türk kardeşlerim, sözde Türk kardeşlerim yok öyle bir şey dedi. Ben çok iyi biliyorum. Bazı derin devletin temsilcileri bazı belediyelerin içinde özellikle Bulgarca konuşmayanlara konuşmuyorsa hizmet yok diye tehdit ediyorlar, dışarıya gönderiyorlar. Avrupa Birliği ülkesi olan Bulgaristan'da şu anda yaşadığımız bunlar. Ve yakın tarihte yaklaşık 30 yıllık bir süreçte Bulgaristan Türklerinin geldiği süreci bizim için bir ders. Seçimlerde yerel yönetim veya merkezi milletvekili seçimlerine Türklük adına oy isteyen ve oy alan partinin temsilcileri şimdi gördük ki pek çoğu milletvekili ve yerel yönetimlerin hepsinin açığı var. Ve Bulgar derin devleti bunların açıklarını bilerek tehditle kendi yanlarına tutuyorlar. Bugün için tutuyorlar. Yarın yoklar bunlar. Ama bilsinler ki o kişiler orada görüntü vermesine rağmen benim masum Bulgaristan Türkleri hiçbir zaman onların yanında olmayacak. Olmadı, olmayacak da. Kimliklerini parayla da satmayacaklar. Bunu da özetle söylemek istiyorum. Bize 89 öncesi bizim içimizde de hainler çıkmıştı. Bugün için de var.
Üç kuruşa kendi kimlikleriyle ilgili taviz verenler var. Üç kuruş için, yeme içmek için kendi kimliklerinden taviz verenler var. Bunlara üzülüyoruz ama yılmayacağız. Balgöç Genel Merkezi misyonunda Bulgaristan Türklerinin yanında. Yanında olmaya da devam edecek. Bunu her zaman söylüyoruz. Bulgaristan Türkleri de artık kendine gelmesi lazım. Yeni bir siyasette yeni bir sayfa açılması lazım. Bu çok önemli. Yeni bir ümitle hepimiz ders aldığımız konularda hem Bulgaristan'dakiler hem de Türkiye'deki kardeşlerimiz yeni bir sayfaya destek vermemiz lazım. Maalesef son günlerde, son aylarda pek çok Bulgaristan Türk'ü hem Türkiye'de hem Bulgaristan'da hem de Avrupa'daki kardeşlerimiz seçimlerde artık bana ne diyor, bıkmışlar. Kimse çünkü Türklük adına oy alanlar kendi çantasını doldurmak için koştururken Türklerin özlük haklarıyla ilgili mücadeleden uzak kalmışlar. Yeni kurulacak bir siyasi oluşumun Bulgaristan Türklerinin birinci sınıf vatandaş, insanca yaşayacağını ve Bulgaristan uluslararası Bulgaristan yasalarına göre, uluslararası yasalarına göre Bulgaristan Türklerinin birinci sınıf vatandaş olarak oralarda hizmet etmesi için mücadele etmesini bekliyoruz. Biz bu davada bu yönde varız. Biz kişisel bir menfaat için hiçbir zaman olmadık, olmayacağız. Ama davanın içinde parayla, tehditle aldıkları bir partiyi bizim desteklememiz uygun olmadı, olmayacaktı. Bizim partimiz değil, Bulgaristan Türklerinin partisi değil bu. Yeni bir parti inşallah yakın zamanda kurulur. Biz onlarla beraber yol almaya çalışırız. Bunlar da bir fırsat olacak diye düşünüyorum. Bir Nuri Turgut'un Adalı'nın anma töreninde bizim bu mesajı mutlaka vermemiz gerekir diye düşünüyorum. Ben bir kez daha Nuri Turgut Adalı ve bu davada beraber koşan kahraman yiğitlerimize bir kez daha rahmetle anıyorum. Şükranlarımı, minnetlerimi sunuyorum. Sizler de törenimize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.